Burası neresi kız? Neden bir sürü kadınlar böyle çocuklarını gocuklamış poz veriyorlar? Ben bu kadar şık bayanı bir arada görünce başta olayın muhteviyatını anlamadım. Hele konuyla ilgili article'ı da okudum ama hala konuyu kaptıramadım. Bu çocuklar için gerçekleştirilen eventte bu hanımlar, bu süs püs. Allah Allah! Bak ben böyle analığı ayakta alkışlarım. İnsan çocuğu için bu özeni, bu saygıyı göstermeli. Evet, event çocuk eventi ama ben de anne olarak en bakımlı, en şık halimle onun yanında yer almalı, ona destek olmalıyım mantığı. Bravo! Takdire şayan. Bakın, anaların her birinin kıyafeti ayrı güzel, ayrı trend, ayrı marka. Üstelik on üç puntoluk bot giyerek yürürken denge kurmaya çalışıp bir taraftan da bebesiyle poz verebilme riskine girecek kadar fedakar. İşte gerçek analık bu. Türk kadını örnek almalı, uygulamalı. Konu çocuğu dahi olsa her yere saç, makyaj, manikür, takım taklavat gitmeli, poz vermeli. Demek ki diyorum kendime, insan böyle yüksek seviyeli cemiyetik hanım olunca, yani yeni bahar bile almaya giderken muhakkak on sekiz dakikalıktan bir seans solaryuma girmeli. Ay ne zor iş, tebrikler. Çocuklar da benim gibi pek bir şey anlamamışlar. Ama ileride anlayacak, analarıyla bir kez daha gurur duyacaklar. Maşallah. Allah bize de böyle ebeveynlik nasip eylesin. Güzel analarım benim.